Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay Official. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine mükemmel bir video ile karşınızdayım. Görmüş olduğunuz gibi kardeşimle mükemmel bir kedi yuvası yaptık arkadaşlar. Beril, ses ver.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar, zaten siz onun o güzel sesini, senden daha güzel şarkısını duydunuz arkadaşlar. O videomuz 60 izlendi ama çok az like var arkadaşlar. Onun like'ını böyle bir çökertin, yorumlara çöktürün arkadaşlar. Size güveniyorum. O zaman sizlere yuvamı göstereyim şöyle. Kedi yuvası. Beril ve Berkay kardeşler patiler desenleri yapmış. Üstünü arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi alüminyum folyoyla kapladık. Ve görmüş olduğunuz gibi içine de böyle oynasınlar diye bir top, mama ve altına da üşümesinler diye bir şey yaptık. Zaten havalar artık sıcakladı arkadaşlar. O zaman hadi gelin biz birazdan şu kedilere bakalım içlerine girecek mi? Ki yani arkadaşlar bu videonun asıl amacı kedilere bayram hediyesi veriyoruz arkadaşlar. Sizin de bayramınız kutlu olsun. Büyüklerinizin ellerinden, sizin de yanaklarınızdan öpüyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biz de kedilere bayram hediyesini vereceğiz.
Başladım.
Ver bana. Evet arkadaşlar. Merhaba kedi kardeş. Bak sana yuva yaptık. İçine girebilirsin. Arkadaşlar tabii ki yeri böyle bir yerde olmayacak. Bakın içine giriyor arkadaşlar. Hadi gir. Kapan değil o, merak etme. Çok beğendi sanırım arkadaşlar. Oynasınlar diye top falan da koyduk zaten.
Evet arkadaşlar, bir döndürüp geliyorum herhalde.
Hadi gir kedi. Bayramın kutlu olsun kedi kardeş. Yuvayı ittiriyor şu anda arkadaşlar.
Şöyle. Arkadaşlar çok sevdi.
Hadi gir bakalım yuvaya. Kaçma.
Ama biz sana kendi ellerimizle yaptık.
Hayır. Arkadaşlar biraz güvenmesi lazım. Yuvaya da bize de. Önüne koyduk arkadaşlar. Bakalım ne yapacak. İçini falan kokluyor şu an. Mama da var içinde. Arkadaşlar topuyla oynuyor şu an. Görmüş olduğunuz gibi sevdi. Bu kediye verebiliriz. Şu an çekemedim şuradan. Öyle bir yere koyduk ki bak. Arkadaşlar topuyla oynuyor. Çok tatlı değil mi gerçekten? Bakın arkadaşlar topuyla oynuyor. Ay ay ay. Ay, üzerine devrildi. Arkadaşlar şu kediler çok akıllı gerçekten. Bakın bütün mamayı döktü. Hani şu an yiyor. Yemeye çalışacak onları. Ben biraz uzaklaşıyorum.
Var.
Yine buluştuk arkadaşlar. Ama kaçtı. Ağaca dayadık şöyle bir tane ama yine kaçtı. Sen nereye? Sen gel gari ya. Konağımız bu bizim ya. Bu kedi atlayacak gibi sanki yuvaya.
Evet arkadaşlar, diğer ilk verdiğimiz kedi şu an yuvaya bakıyor. Arkadaşlar 5 saattir kedi arıyoruz şurada. Vallahi bize yazık ya. Evet arkadaşlar, yavru kediler gördük. Bakın. Şuradan çıkmaya çalışıyorlar. Bakın arkadaşlar, yavru kedi. Evet arkadaşlar. Yuvanın şu an benim terimi anlayamazsınız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu an arkadaşlar aynen şu durumdayım. Görüyorsunuz her yerden boncuk boncuk ter akıyor. Ve çok terledik bu sıcakta. Kedilerimiz şuradalar. Göstereyim. Yani şurada biri, diğeri şu iki camda. O cama çok kedi gelip geliyor. Orada yuva veren bir abla var. O yüzden biz hemen şu konumda. Hemen buradan gelebilecekleri böyle. Hatta bakın yağmurdan ıslanmasın diye almıştık ama ağacın altına koyduk. Yani güzel oldu arkadaşlar. Ben eminim ki Sinem ablamız bize bunu arkadaşlar içine yem koyar sürekli. Gördüğünüz zaten mamalık var. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, biz son karar olarak buraya koyduk. Yani gösterdik zaten size. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bakın şimdi. Sizi doğaya götüreceğim. Bir rahat nefes alacaksınız. Gidiyorduk. Doğaya doğru yaklaşırken böceklerin cıvıltı ve kuşların cıvıltısı vardı. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir videomuzu. Görmüş olduğunuz gibi şurada yuvamız var. Evet şöyle. Umarım videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmamışsınızdır zaten. Lütfen arkadaşlar abone olun, like atın. Gerçekten bakın. Hiç bu kadar istememiştim. Siz aşağıdan bir abone olursanız çok sevinirim. Sizlere mükemmel videolar gelecek. Odamda bir şey mi yemedim? Odamda neler yapmadım. Brawl Stars'la alakalı da çok güzel videolar çekiyorum. O zaman ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Like atıp abone oluyorsunuz. Sizleri seviyorum. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Kardeşim de bay bay diyor ve bay bay arkadaşlar.